Bizim teknemizin başına ne geldi, ne gelmedi, hasar var mı? Burada bir tahta yerinden çıkmış. Muhtemelen fırtınanın olduğu gün gelmiş olsaydık kim bilir. İlk gözlemimde bundaki çizikler daha evvelden vardı. Çünkü güney ve güneydoğu yönü açık. Hemen yenilemeniz gerekiyor, yoksa yandaki tekneyle sıkıntı yaşar. Yok yani, o anlamda söylüyorum. Arkadaşlar herkese selamlar. Biliyorsunuz geçen gün İstanbul'da turuncu kodlu bir uyarı vermişlerdi. Fırtına olacak diye. Onun sonucunda da İstanbul'un Maltepe bölgesinde tankerler kıyıya vurup batmıştı. Şöyle size göstereyim. Çok sert bir fırtına olmuştu. Biliyorsunuz bizim bir de teknemiz var. O da yine aynı bu civarda. Bu fırtınadan sonra bizim teknemizin başına ne geldi, ne gelmedi, hasar var mı? Şimdi gideceğiz, bir bakacağız. İnşallah bir şey olmamıştır. Koskoca teknelere böyle kayalara vurup batıran fırtınada bakalım bizim çekeğimizde herhangi bir zarar, sıkıntı oldu mu? Onlara bakmış olalım hem de. Evet arkadaşlar, çekeğimize geldik. Durum burada asayiş Berkemal gibi. İskelede ufak tefek çok küçük çaplı hasarlar var. Fırtınadan sonra şurada tahta atmış. Burada bir tahta yerinden çıkmış. Muhtemelen teknenin çarpması sonucu olabilir. Hava bugün çok sakin. Tabii fırtınanın olduğu gün gelmiş olsaydık kim bilir nelerle karşılaşırdık. Şimdi şöyle bir göz gezdirelim bakalım neler var neler yok. Bir şey olmuş mu?
Şöyle. Şöyle ilk gözlemimde burun kısmında alüminyum bir çıta var. Orası galiba şuraya gelmiş. O burun çıtasının altındaki çeki demirine kadar da bir hafif bir çizik var. Yani yine ucuz atlatmışız diyebiliriz. Şu yandaki çizikler daha evvelden vardı. Allah'a şükürler olsun. Çok fazla bir sıkıntı yok. Yani bir şey olmamış. İpler sağlam. Herhangi bir şey yok. Tabii bizim şöyle bir avantajımız var bu çekekte. Normalde genelde batıdan esiyor arkadaşlar sert fırtınalar. O sebeple de çekeğimiz o bakımdan korunaklı. Ama çok nadir de olsa güney ve güneydoğudan eğer estiği zaman fırtına, burada sıkıntı çok büyük. O zaman Allah'a emanetiz bildiğiniz gibi. Yani inşallah öyle bir fırtınaya falan, o yönden esen fırtınaya denk gelmeyiz. Çünkü güney ve güneydoğu yönü açık. Fırtınanın olduğu yön kapalı bizim çekekte. O avantaj. O sebeple ucuz atlatmış gözüküyoruz. Burun kısmındaki hasarı da zaten sezonda karaya alıp alt temizliğini yaparken ben kendim de yaparım bu tamiratları. O hiç önemli bir şey değil. Onu düzeltiriz, eski haline getiririz çok rahatlıkla. İyi yani, bir sıkıntı yok. Bu turuncu kodlu uyarıyı atlattık diyelim. Gördüğünüz gibi o tankerleri nasıl karaya vurmuş, nasıl batırmış. Biz iyi burada kalmışız yani. Bir de içine bakalım. Yağmur, çamur, herhangi bir sıkıntı var mı? Bir de yakından görmek lazım. Arkadaşlar, tonozumuz sağlam. Yerinde bağlı duruyor.
Usturmaçalarımız yerinde. Fırtınalarda bunları kontrol etmek lazım. Bazen kayboluyorlar. Yerini hemen yenilemeniz gerekiyor. Yoksa yandaki tekneyle sıkıntı yaşar. İplerimiz de sağlam. İçeride herhangi bir su alma sıkıntısı da yok şu anda. Su basma durumu yok yani, o anlamda söylüyorum. Ufak tefek şeyler olabilir. Tabii onlar da olmasa daha iyi ama yapacak bir şey yok. Teknemizin standartları belli. Şu anda gerçekten asayiş berkemal. Tüm kontrolleri yaptık. Şimdi sağ salim dönebiliriz. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Sizlere daha sıcak, daha sempatik bir video yapmak isterdim ama gördüğünüz gibi bayağı yağış fazla. Havanın kasveti, kapalılığı da etkiliyor tabii. Ama daha fazla yağmurun etkisinden dolayı böyle çok fazla eğlenceli bir video değil de bilgilendirme tarzı bir video oldu. Yine de aranızdan videoyu beğenenler olursa beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmazsa çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.